Senin yepyeni videosuna da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ee, Granny and Grandpa oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyunu başlatıyorum. Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bu oyunun üçüncü oyunu oynayacağız. Neden ikincisini oynamayacağız? Mesela birinci oyunda chapter'lar vardı. Niye onları oynamadık? Ben direkt böyle yeniler maceraları oynamak istedim. Falan pisten bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Oyun rejimi seçtik. Yani kolay oynayacağız. Bulmaca kolay olsun, zor olmasın. Buradan başlat diyerek oyunumuza başlıyoruz. Chapter bir. Bakın mesela buralarda da şey olmuş mesela. Çok sesi var lan oyunun. Canımız bu arada yarıda fark etseniz. Biri gelmiş. Bu yeni elektrikçi, şimdi açacağım. Şimdi illa burayı açacağız. Evet, burada bir tane elektrikçi var. Kapıyı açtık ve geldi. Bu arkadaşlar sorunlu bir arkadaş. Gerçekten oyunu araştırdım. Kamerayı kapat. Şaka, ben oyunda böyle zzzz diye ses geliyor. Kartımı al git ve dedeyi kontrol et. Kontrol etmeyeceğim şimdilik. Bir dakika. Burada neler var? Boş, okey. Kartımı ver. Teşekkürler. Buralarda ne var? Oyunun sesi bu arada çok fazla. Heh. Bu kadar yeter bence. Oyun bayağı sessiz yalnız. Bayağı. Ha, anladım. Oğlum ne kadar ses var. Erişim kartı yok dedi ve devam edelim. Burada burayı da açamıyoruz, evet. Elektrik. Bu kadar mı? Okey, tamam. Böyle arkadaşlar. İşte asıl her şey burada başlıyor bu arada. Erişim kartı yok. Tine. Okey, anladım. Asıl yan tarafa gidersek arkadaşlar oradan hani yiyeceğiz. Hadi. Oldu. Bir şey vermedi.
İçecek aldık. Evet, o tarafa gittikten sonra arkadaşlar nine ve dede karşımıza çıkacak. Haberiniz olsun şimdiden. Oyun çok sessiz. Erişim kartı niye yok? Allah Allah. <clears throat> Ben o tarafa gitmek istemiyorum kanka. Bir dakika, nine dede zaten burayı açabilirler ki. Aynen açabiliyorlar. Burada bir oda var, buraya gidebiliyor muyuz? İyi arkadaşlar, gidelim. Ben korkmuyorum. Şimdi birazdan karşılaşacağız onlarla. Uuu, öldük. <laughs> Çok komik. Bir dakika, benim ellerim terlemiş bu arada. Tak tak. Bu da bir kart verdi. Tamam, mavi kartımız oldu. Güzel. dört dakika olmuş. <clears throat> Bunların gitmesini bekleyeceğim şu anda. Gitsenize. Bir dakika. Evet arkadaşlar, başladık. Tamam. Mavi kartta şu odaları açarız bence, evet. Evet aldık. E geldi ama. Ben odamdayım, giremezsin. Evet, giremiyor. Çok güzel. Ne kadar sorunlar bunlar ya. Kapat. Kapattım. He he. Yine gelemezsin ki. Bu kadar mı? Buralar. Ha? Bu kadar mı? Yok be. Tamamdır. Burada ne var? Hiçbir şey. Niye geldim o zaman ben buraya? Ayt! Koş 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 koş. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Tamam. Yakalayamadı. Şimdi arkadaşlar birazdan kaçacağım. Buna bayağı sorun yapıyor. Çünkü hep burada kalırsam sıkılırım bu arada. Koş. Koş Muhammed Ali, koş. Koş. Erişim kartı niye yok? Öldük. Evet. Bu kadar basit de ölmezsin be. Yürü, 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 yürü. Tamam, kapat. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Geldik. Bunu al. Tamam. Tabanca. Silah zaten dolu. Okey.
Pil çıktı. Bunu da yere attı. Nasıl olacak bu? Lan ne işe yarıyor? Mesela bu çantaya dolduruyor mu? He, tamam oldu arkadaşlar. Daha güzel. Çantayı açıp istediğinizi artık alıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey mesela. Mesela burada bir saklanma yeri var mesela, değil mi? Şimdi örnek göstereceğim size. Buraya bas ha. Sonra arkadaşlar bu güvenlik olabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Ha, burada bir tane adam var. Burada bir tane şişman var. Arkadaşlar şimdi biz daha yeni iki güvenliktik ya. Şimdi bu güvenliği olduk. Yani ikinci güvenlik olduk. Şimdi bu güvenlikleri iki tane var fark ettiyseniz. Şimdi bizim görevimiz bu şişko adamın dikkatini dağıtmamız lazım. Ha, anladım. Şimdi biz şuna baksanıza, bak. Neyse şimdi arkadaşlar. Şimdi biz buraya saklanıyoruz. Ay pardon, saklanıyoruz. Diğer güvenlik olduk, tamam. Şimdi bir tane radyo bulacağız arkadaşlar. İnşallah gelmiyorlar. Güzel oyunu öğrendik sayılır. Sıkıştı. Niye erişim yok? Erişim kartı niye yok kanka? E geldi, ben öldüm. Evet öldüm. Öldürme beni ama be. Sen öldürürsün sen zaten öyle birisin oğlum, sen kimsin ki? Of, bir sen eksiktin bir git. Şimdi arkadaşlar bu pil, bir tane radyo var. O radyoyu kullanacağız. <sighs> Koltuğun sesi geldi aynı. Bu arada arkadaşlar gidelim en iyisi. Hiç bekleme yapmayalım. Ya ben kapıları açmakta zorlanıyorum. Niye? Ha, bizde o kart yok lan, doğru. E ben pilleri burada buldum mesela. Kilit sıkıştı. İnşallah gelmiyordur biri. İyi, güzel. Geliyor geliyor. Kapa. Oh. Açamıyor. Aha. Kasa. Sallıyorum. Sallayalım, belki tutar.
Sallıyorum. Arkadaşlar on üç yapıyorum bak. on üç altmış dokuz. Çıkmadı. Şifreyi nerede öğreneceğiz? Onu da. Abi bende silah var lan. Ben niye böyle mantıklı davranmıyorum? Bu arada şuraya gir bir. Şu güvenlik ol. Ben gideyim diğer kısımları mı açayım, ne yapayım? Şişman adamın dikkatini dağıtamıyorum işte. O zaman yan karaktere geçeceğiz arkadaşlar. Bu dana beni öldürmemesi lazım. Acaba beni öldürse nasıl oluyor? Çok merak ettim. Bir şey yapamıyor. Aynen aynen yapamıyor arkadaşlar. Anladım. O zaman ikinci karakter olacağız. Mecbur yani. Ne yapalım? Bunlar gitti inşallah. Koş Muhammed koş. Arkadaşlar güvenli. Ha, biri orada bu arada. Üf, çok kötü bir yere girdim. O kadar kötü yani. Bu kapı kaç? Ha, zone üç olması lazım. Oldu. Ah, yaptık. Sonunda ya. Oldu arkadaşlar, böyleymiş. Geliyor. Bizimki geliyor, koş. Hala geliyor mu lan o? Gelme ya. Abi çok sinir oluyorum buna. Tamam, saklandım. Saklandım. Buraya gelemiyor zaten. Şimdi bir tane pil bulduk. Bu pille şey yapmamız lazım. Ee, o pille arkadaşlar radyo var. Radyo taktıktan sonra o şişko adamın oraya doğru radyoyu atacağız. Attıktan sonra ne olacak? Adamın dikkatini alacak, biz yan tarafa gireceğiz. Bu kadar basit. Şimdi çıkabilirim herhalde. Aynen. Şimdi hiç ölme. Zone bir. Zone bir açsana gerizek. Açmıyor. Bu zone kaç? Göremiyorum ki. Bir. Allah Allah, açmıyor arkadaşlar. Açmadı. Tamam. İki. Yine açmadı. Üç. Dört. Açmıyor. Ben ne anladım bu işte? Arkadaşlar kapıyı açmıyor. Allah Allah. Biz buraya girmeyeceğiz o zaman. Dur dur. Bekle. Bir şey deneyeceğim. Aşkına dur. Bekle bakalım o kapıyı. Yo, olmuyor. Ha doğru ya.
Ben anlamadım bu arada burayı. Bak kapıyı açamıyoruz işte, yapamıyoruz. Buraya geliyorum. E, zone bir abi. Bekle şimdi kapıyı açacağım. Açmadı. Olmuyor. E, bug'a girdi herhalde oyun. Alo, erişim kartı yok. Kartım burada. Aa, açmıyor arkadaşlar. Oyun çok kötü bug'a girdi büyük ihtimal. Ve ben bayağı moralim bozuldu. <clears throat> E, niye açmadıysa ben de onu anlamadım. Dur şuraya girelim. Buraya giremiyorlar. Bak radyo buldu. Bir dakika. Bunlar sesi duyup da gelebiliyor mu? Aynen geliyorlar. Git kanka. Hadi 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 işim var. Hadi. Son kez deniyorum arkadaşlar. Umarım olur. Olmazsa oyunun bug'ı diye düşünüyorum. Burada açalım. Kaç. Koş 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 koş. Açmıyor. Açmıyor gençler. Olmadı. Oğlum açmadı ama. Ne anladım ben bu işten? Burayı kapat bakayım, burada ne var? Silah zaten dolu. Allah Allah. Ben anlamadım. Ha, anladım. Şöyle yapalım. Oğlum.
Şişman adamın dikkati dağılmıyor. Ben anlamadım yani. Bak ben de aynı o şeyi attım. Oo, manyak burada bu arada. Radyo orada. Ama olmadı. Ha, harbi olmadı yani ben. Hayal kırıklığına uğradım bak. Açmıyor kapıyı. Bekle şimdi kapıyı açacağım diyor. İkinci oldum. Aha gitmiş lan. Oldu, yaptık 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 yaptık. Yes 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 yes. Arkadaşlar oldu. Demek ki böyleymiş lan. Ben de boşu boşuna uğraşıyorum. Niye olmuyor? Bak videoyu kapatacaktım ha. Yemin ederim ama olmazsa şu an videoyu kapatmıştım. Ama demek ki arkadaşlar pes etmeyince oluyormuş. Bu ne işe yarıyor? Bunu aldık. Bir dakika ya. Bir şey yapmayı unuttuk biz. Aynen. Şişko geliyor. Geliyor arkadaşlar. Dana herif geliyor. Senin ben var ya, tövbe estağfurullah ya. Geliyor dana. Bu açabiliyor mu kapıyı? Yok ya, açamaz. E, o kadar güçlü müsün sen ya? Ha? Böyle. Gitti bizimki. Bu taraftan yine dede yok galiba. Evet. Bu arada bak gene geldi. Oğlum sen nereden duyuyorsun beni? Dana gibi de mübarek. Gel lan buraya. Uuu, korktum. Şimdi arkadaşlar olmadı, dur bir dakika. Bir şey deneyeceğiz. Bu biraz daha gitsin. Gitsin, deneyeceğim. Gitsin. Bu hızlı gidiyor zaten. Kapı kilitlenmiş. Bu kartım var işte. Allah Allah. Geldik buraya. Burada bir şey parlıyor diyeceğim. Yok, alakası yok. Buralara şifre mifre çıkar mı sizce arkadaşlar? Şaka bir yana yine de de çok da ölmedik. Bence. Çok büyük bir ses geliyor dana. Çekiç mi? Anladım. Bunun adı ne? Adları da yazmıyor. Çekiç değil mi? Yok, çekiç değil bu. Balta herhalde. Çok da bilmiyorum. <laughs> Unutmuşum artık oyunu herhalde.
Geliyor dozer. Geliyor arkadaşlar. Dozere bak ya. Kuş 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 kuş. Abi duvar, burada bir şey var. Bu ne? Ne oldu şimdi? Video uzun oldu bu arada. Cam mı oğlum bu? Bunun adı cam mı? Allah Allah. Garip de ha. Bir dakika, ben onu silahla vurmayı denesem olur mu lan? Kapat bunu bir. Dur. De. Silah nerede oğlum? Silah ne yaptın? Silah nerede? Ana, o silah ne yaptı? Arkadaşlar silah yok. Lan tam da lazım olduğu yerde silah yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yürü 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 yürü. Geliyor ya. Uf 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 uf. Koş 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 koş. Sen de buraya gireceğim, bana ne? Arkadaşlar. <laughs> Dana kardeş bizi bayağı yordu. Yordu lan, ne yoldusu. Bekle, ben yan odaya gireceğim. Ya Allah. Koş. Tamam. Yes. Girdik. E burada hep saklanıyoruz. Bu kadar mı? Allah seni yetsin. Evet, saklanıyoruz. Şimdi kanka ben buraya kadar geldim. Dur bir dakika. Yan güvenliğe geç. Evet. Bir dakika, güvenliğin dikkatini bir daha dağıtsam mı ki lan? Ses geliyor. Güvenlik şimdi buraya gelmiş. Allah Allah. Kapı nerede oğlum? Hay! Görmüyor. Şş. Öldük lan. Bu kadar mı? Çok kolaymış bu.
Bu kadar mı güvenlik? Geldi. Aç lan kapıyı aç. Öldük. Evet, selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani arkadaşlar oyunu inceledik, baktık. Eh biraz ilerledik aslında. O kadar çok ilerlemedik. Oyun aslında uzun bir oyun, biliyorum bunu bu arada. Denedim ben gene de belki bir şeyler yaparız falan. Sen yaptık. Baktık oyuna böyle. Bu oyunu zaten birinci oyunu bitirdik. Zaten. Oyunu iyice araştırmıştım o zaman. Ama yani bayağı kırk dakikalık bir video yirmi üç dakika yapmıştım. Bayağı zordu. O videoda like atarsınız. Neyse şimdilik bu videoya like atın. Diğer videolarda oyunu bitirmeye çalışacağız inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.